Şimdi yolculuğumuz Anadolu'nun en yeşil, en gizemli dağlarından biri olan Kaz Dağları'na uzanıyor. Bu dağlar sadece doğanın değil, ruhun da sığınağıdır. Yüzyıllardır dilden dile aktarılan efsanelerin kalbinde Sarı Kız'ın büyülü hikayesi saklıdır. Bir zamanlar Kaz Dağları'nın eteklerinde bembeyaz saçları ve saf yüreğiyle tanınan genç bir kız yaşarmış. Adı Sarı Kız'mış. O doğayla bütünleşmiş, ağaçları, çiçekleri ve kuşları koruyan bir bekçiymiş. Sarı Kız'ın sesi rüzgarla dans eder, gülüşü dağları aydınlatırmış. Ama zamanla köy halkı Kaz Dağları'nın kutsal dengesini bozacak kararlar almaya başlamış. Ağaçları kesmiş, ormanı yakmış, doğaya zarar vermişler. Sarı Kız bu olanlara karşı yüreğiyle direnmiş, insanlara doğayı sevip korumalarını anlatmaya çalışmış. Ne var ki insanlar onun sesini duymamış. Bazıları Sarı Kız'ı anlayamamış, hatta ona kızmışlar. Sarı Kız köyde yalnız kalmış ama umudunu yitirmemiş. Bir gün büyük bir fırtına kopmuş, rüzgar dağları hırpalamış, yağmur ormanı yıkamış. Sarı Kız bu felaketin durması için dağın en yüksek zirvesine çıkmış. Oraya vardığında ellerini gökyüzüne kaldırmış ve içten bir şekilde doğaya, rüzgara ve yağmura seslenmiş. Saf ve güçlü kalbiyle doğanın ruhlarına dokunmuş. Sarı Kız'ın duaları ve sevgisiyle fırtına yavaş yavaş durmuş. Rüzgar usulca esmiş, yağmur hafiflemiş ve dağlar yeniden huzura kavuşmuş. Dağlar Sarı Kız'ın bu kutsal çağrısına karşılık vererek ona güç vermiş. Saçları altın bir ışık saçmaya başlamış ve tüm Kaz Dağları onun koruyucu enerjisiyle dolmuş. Böylece Sarı Kız sadece fiziksel bir varlık değil, Kaz Dağları'nın ruhu ve koruyucusu olarak ölümsüzleşmiş. Her bahar rüzgar Sarı Kız'ın sesini taşır, dağlar onun varlığını anımsar. İnsanlar ona saygı gösterir, Kaz Dağları'nı korumaya söz verirler. Sarı Kız'ın hikayesi, doğayla uyum içinde yaşamanın, sevginin ve korumanın en güzel simgesi olarak Anadolu'nun kalbinde yaşamaya devam eder.